E, e, okay. oh, yakalar Hızımızdan ne alıyor karalar Tribe bağladı tabloyu agalar Hadi agalar eğlenelim Yota adalar of oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribe de bağladı tabloyu agalar Hadi agalar eğlenelim Yota adalar of oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Sikillene kafasını oyalar Hadi yagalar Her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Cadde de şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün tolan lavalyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayramma Ama be hayran, alem bize hayran Şşş sizi kardeş Kervana takılan hele yaktaş. İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyor yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın hey. Keyfime eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı foşamız Yatsın oh. oh.